Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, yardımlaşmanın en üst düzeyde olduğu, birbirimize çok güzel şekilde destek olduğumuz günlerde devam ediyoruz. Ama hep söylüyoruz, bu acıyı içimizde yaşayacağız ama bu acıyı asla unutmayacağız ve hesap soracağız. Bundan önce bir tane video çekmiştim arkadaşlar. Neler hissediyorsunuz diye bir yazın demiştim. Ee, çok güzel yorumlar var, çok güzel yorumlar var. Gerçekten bu acıyı unutmayıp hesap soran, doğru düzgün işleri yapan kişiler biz olacağız dedik. Ee, böyle bu, bu, bu ölçüde de devam etmeye çalışacağız. Ne yaparsak en iyisi olacağız dedik. Ne yaparsak dedik en güzelini yapmaya çalışacağız ki bu sıkıntıları bir daha yaşamayalım ve bu sıkıntıları bize yaşatan, bu acıları bize yaşatanları da hesap verecek duruma bizler getirebileceğiz, sizler getirebileceksiniz. Bu istikamette çalışmaya devam edeceğiz dedik. Ee, şimdi arkadaşlar, ÖSYM yani M E B bir açıklama yaptı. Ee, işte on ikinci sınıfın ikinci dönem konuları yok dedi. Böyle bir sınav iki bin on yılında oldu. Şimdi sizinle beraber böyle hem kafanız biraz dağılsın, hem böyle iki bin on sınavında neler sorulmuş, ne yapılmış, zorluk seviyesi neymiş, iki bin yirmi A Y T sınavını beraber bir inceleyelim istedim. Yani böyle birazcık böyle derse doğru da yavaş yavaş gelmeye başlayın. Deprem bölgesinde olmayan arkadaşlarımız da dersten çok uzaklaştılar. Masanın başına oturamıyorlar biliyoruz. Hepimiz aynı durumdayız. Biz de videonun karşısına oturamıyoruz. Ee, o yüzden böyle birazcık birazcık kafanızda toplansın. Bir beraber inceleyelim bakalım neler sormuşlar, neler yapmışlar. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Konu anlatım videolarına da bir iki gün içerisinde başlayacağız. Neden başlayacağız biliyor musunuz? Bir arkadaşımız yazmış. Gerçekten ben o şekilde hiç düşünmemiştim. Hocam ne olur siz videoları bir an önce çekin, atın. Size e, deprem bölgesindeki arkadaşların sınava yakın zamanlarda veya bir ay sonrası çok daha ihtiyacı olacak. O bölgelere gideceğiz dedik. Ders anlatacağız dedik. O yüzden e, çok şey geldi bana. Gerçekten ben hiç o açıdan düşünmemiştim. O videoları ben kısa süre içerisinde çekeceğim. Hepsini birlikte atmayacağım tabii ama e, o bölgeye gidip ders anlatacağız. Sizlere rehberlik yapacağız. Güzel bir şekilde sizleri toparlamaya çalışacağız deprem bölgesindeki arkadaşlarımız için. Birçok yere dağılan arkadaşlarımız da var. Kitap gönderimlerine de başlayacağız ama deprem bölgelerine arkadaşlar kitap gitmiyor biliyorsunuz. Arabanın arkasına yükleyeceğim kitapları, geleceğim. Geleceğim, dağıtacağım size, bir sarılacağım. Böyle acınızı hafifletmeye çalışacağız. Hadi bir bakalım iki bin yirmi A Y T sınavında arkadaşlar. T Y T sınavı aynı zaten. A Y T sınavında neler sorulmuş? iki bin yirmi A Y T sınavı bize acaba bir rehber olabilir mi? Bir bakalım. Şimdi ÖSYM yaptığı açıklamada ne dedi arkadaşlar bize? İşte on ikinci sınıfın ikinci dönem konuları yok. Şimdi limit, türev, integral yok arkadaşlar. Geometride de, geometride de ne yok arkadaşlar? Çemberin analitiği konuları yok. Peki bu dağılımı ÖSYM nasıl yapmış? Bu, bu dağılımdan sonra, bu dağılımdan sonra benim kalemim nerede ya?
Bu dağılımdan sonra nasıl bir sınav ortaya çıkarmış iki bin yirmi yılında bir bakalım. Öncelikle şunu da söyleyelim arkadaşlar. Çıkmış sınav sorularını artık ÖSYM'nin sitesinden ulaşabiliyorsunuz, indirebiliyorsunuz. Diğer branşları incelemek isterseniz ÖSYM'nin hangi yılını istiyorsanız güzel bir şekilde oralardan bulabiliyorsunuz. Hadi bakalım şimdi inceleyelim arkadaşlar. Bir kere hani diyoruz ya A Y T sınavında böyle T Y T mantığındaki sorular da çıkıyor. Arkadaşlar ilk bakın buradaki ilk, ilk, ilk dokuz sorumuz, ilk dokuz sorumuz T Y T mantığında T Y T'de çıkabilecek sorular. Bakalım nasıl sorular sorulmuş, zor muymuş sorular, kolay mıymış? Şöyle hızlı hızlı çözmeden analiz ede ede gidelim. Şimdi bakın birinci soru T Y T sınavında da çıkabilecek basit bir dört işlem sorusu. Görüyor musunuz? Biraz basit bir dört işlem sorusu. Kenara notlarınızı alın, analizlerinizi yapın. Hangi konudan ne kadar soru çıkıyor, nelere nasıl çalışmanız gerektiğini şey yapacağız. He, bu arada şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Ne yapıyoruz biz? Katıl'da bizim askıda kitap uygulamamız vardı. Katıl'ın içerisinde çıkmış sınav sorularını çözüyorduk. Teliften dolayı orada çözüyorduk. Şimdi zaten ne dedik? YouTube gelirlerimizin tamamını depremzede arkadaşlarımıza başlayacağımız için ha katılda olmuş ha burada olmuş. Katıl'ın içerisinde çıkmış sınav sorularına devam edeceğiz. Onları da bu hafta içerisinde yüklemeye başlayacağım tekrar. Şimdi bakın ikinci soru yine T Y T sınavında karşımıza gelebilecek ama A Y T'de sorulmuş. Asal sayılarla ilgili bir soru. Şuradaki yüz kırk üçü iki asal sayının çarpımı şeklinde falan yazıp yapacağınız bir soru. Bakın üçüncü soru arkadaşlar üslü sayı sorusu. dokuz üzeri x parantezini alarak rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir soru. Bir üslü sayı sorusu. Sonraki temel yorum sorusu arkadaşlar. Bakın karenin içerisine iki koymuş. Ondan sonra karenin içerisindeki sayının bir fazlasından başlayıp karenin kenar sayısı kadar açarak ilerlemiş, üç yüz altmışa eşitmiş. İşte bunlara da bu işlemleri uygulatmış. Aşağıdakilerden hangisi eşittir diyor. Buna eşittir diyor. Yine kolay bir temel kavram sorusu. Evet, beşincisi basit eşitsizlik veya pozitiflik negatiflik. Bu T Y T'de de mutlaka karşımıza gelen soru kalıplarından bir tanesiydi. Yine kolay bir soru diyebiliriz. Altıncı sorumuz bakın mutlak değer. Yedinci sorumuz arkadaşlar bölme bölünebilme ama basamak analizi de var içerisinde. Bakın hala T Y T mantığıyla. Ha, bu T Y T mantığının içerisinde burada mesela EBOB EKOK sorulmamış ama EBOB EKOK da gelebilir. Bölme bölünebilme de gelebilir. Yani bunlar değişecektir. İlla aynı sorular olmak zorunda değil. Aynı konular olmak zorunda değil. Ne de gelebilir arkadaşlar? Bölme bölünebilme, EBOB EKOK, faktöriyel, bunlar da yine gelebilir. Bakın sekizinci sorumuz kartezyen çarpım. Yıllardır sorulmuyordu. iki bin yirmi yılında soruldu. sekizinci sorumuz kartezyen çarpım. Yine küme ile alakalı. Kümeler hem T Y T'de hem A Y T'de karşımıza gelme ihtimali yüksek olan konulardan bir tanesi. Yine A Y T sınavında küme ve gelecektir. Kartezyen çarpım gelmeyebilir ama küme mantığı gelecektir. Bakın dokuzuncu sorumuz yine kümeler mantığı böyle geliyor arkadaşlar. Bakın bunların içerisine ne de ekleyebiliriz? Bunların içerisine ne de ekleyebiliriz biz?
Bölme bölünebilme, EBOB EKOK, faktöriyel, mantık, işte grafik problemleri, yani T Y T'nin her şeyinden bu ilk dokuz sorunun içerisine girilirse niye soruldu demeyeceğimiz şeyler. Hadi şimdi devam edelim. Bakalım A Y T mantığındaki konu dağılımları ne yapılmış? Arkadaşlar karmaşık sayıyı da yıllardır sormuyorlardı. iki bin yirmi A Y T sınavında iki tane karmaşık sayı sorusu soruldu. Karmaşık sayı da yine gelirse şaşırmayız ama iki tane gelmez bu sınavda. Bir tane karmaşık sayı sorusu gelecektir. Hemen aşağıya inelim bakalım. Ee, on ikinci sorumuz. Bakın arkadaşlar yine size kuralını veriyor. Bunu da yine ilk dokuz sorunun içerisine ekleyebiliriz. Bize ne yapıyor arkadaşlar? Kuralını veriyor. O kuralı uygulattırıyor sadece. Zor bir soru değil. Yukarıdaki kuralı iyi anlayanlar güzel bir şekilde çözebileceği bir soru. Evet, on üçüncü soruda fonksiyonlarla başlıyoruz. Bakın bir doğrusal fonksiyon sorusu. Do fonksiyon mantığını, doğrusal fonksiyon mantığını, bileşke işlemi mantığını bilenlerin çok rahat bir şekilde yapacağı bir fonksiyon sorusu. Bakın şu ana kadar ilk on üç soruda zor bir soru yoktu. Hepsi yapılabilecek düzeyde sorular. Hadi bakalım on dördüncü sorumuz fonksiyonlarda grafik. Her yıl T Y T'de de A Y T'de de fonksiyon grafiği sorusu mutlaka bir tane geliyor. İşte iki bin yirmi yılının fonksiyonlarda grafik sorusu da bu. Yine fonksiyon grafiği de mutlaka gelecektir. Yıldız atıyoruz. Çok kolay bir soru değil. Çok zor da değil ama grafik mantığını bilenler güzel bir şekilde çözer. Evet, on beşinci sorumuza geldiğimizde arkadaşlar polinom bakın sabit terimi. Ama burada parabol bilgisi falan da var. İkinci dereceden mantığına dönüşüyor. Çok zor bir soru olmayan polinom, parabol. Zaten polinomlarda ne dedik arkadaşlar? Polinomlardan direkt soru gelmese bile sorun üstünde polinom fonksiyon yazınca sen polinom zannediyorsun. Halbuki bunun içerisinde parabol bilgisi, işte ikinci dereceden denklem bilgisi hepsi polinom mantığının içerisine yerleştirebiliyoruz. Evet, on altıncı soruya baktığımızda bakın ne diyor? Gerçel sayılı polinomlar diyor. X eksi bir ile bölümünden kalan bakın normal bir polinom sorusu on altıncı sorumuz. Evet, on yedinci soru ne sorusu arkadaşlar? Binom açılımı sorusu. Standart bir binom baş katsayıyla n'i istiyor bizden. Zor olmayan binom zaten en kısa konularımızdan bir tanesi. Mutlaka çalışın. Bu kısa azaltılmış konu sıralaması içerisinde binomdan soru gelirse de şaşırmayız. Evet, on sekizinci sorumuza baktığımızda ikinci dereceden denklem arkadaşlar. Bakın ikinci dereceden denklemin kökleriyle ilgili bir durum sorusu. on dokuzuncu sorumuza geldiğimizde bir parabol sorusu, sınavın güzel sorularından bir tanesi. Çok zor değil ama güzel bir soru. İyi parabol mantığını güzel bir şekilde analiz ettiren bir soru. Bakın arkadaşlar şimdiye kadarki olanlarda aslında normal sorular kısıtlanmamış gibi, sadece ilk dokuz soru hariç bir parabol, Bir tane ikinci dereceden denklem sorusu, bir tane binom sorusu. Ondan sonra ne geldi arkadaşlar karşımıza? İşte polinomlardan iki soru, fonksiyon grafiklerinden bir soru, işte fonksiyon, doğrusal fonksiyon. Aslında gerisi ilk on iki soru, karmaşık sayıları da eklersek T Y T konusu gibi düşündük. İşte asıl on bir ve on iki konuları dediğimiz kısım şimdi başlıyor. İşte buranın dağılımı nasıl yapılmış? Bu dağılım yine aynı olabilir arkadaşlar. Bakın logaritmadan bir soru, zor olmayan bir soru. Yine logaritmanın burada işte değerlerinin tam sayı olmasıyla ilgili, işaretiyle ilgili sorular gelebilir dedik. Bunları ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Yine öyle bir soru. Bakın logaritmadan bir tane daha soru. Logaritmadan toplam kaç tane soru sorulmuş? üç tane. Bu yılda yine logaritmadan üç soru gelecektir arkadaşlar. Sonra geldik dizilere. Bakın dizilerde bir tane standart dizi sorusu. Aritmetik veya geometrik dizi değil. Dizilerin en başında diziler diye anlattığım bölüm vardı ya, ayrıntılı anlattım orayı ben. Oradan bir soru. Ondan sonra burada bir tane geometrik dizi sorusu. Buraya da baktığımızda evet, dizilerden kaç tane sorumuz var? İki tane sorumuz var. yirmi üç ve yirmi dördüncü sorumuz. yirmi beşinci sorumuza baktığımızda arkadaşlar kaç farklı şekilde yapılabilir diyor. Permütasyon, kombinasyon sorusu yirmi beşinci sorumuz. yirmi altıncı sorumuz bir olasılık sorusu arkadaşlar. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Trigonometri e, şeyin içerisinde artık e, konu olarak baktığımızda geometrinin içerisine dahil ediliyor. Yani ilk yirmi altı soru matematik sorusu olarak geçerken yirmi altıncı yirmi yedinci sorudan itibaren trigonometri sorusu olarak geçiyor. Trigonometriden tam dört tane soru sorulmuş arkadaşlar. Bakın bir tane burada yarım açı formülü var bakın. Bir tane trigonometride sıralama sorusu var burada. Ondan sonra geçtik. Yine burada trigonometrik denklem sorusu var. Burada trigonometrik birim çemberle trigonometriyi güzel bir şekilde yorumlamamız gereken bir soru var. Dört tane trigonometri sorusu var. Dikkat, dikkat, dikkat. Bakın otuzuncu soruya geldik. Şimdi trigonometriyi de matematik gibi düşünürseniz on tane de geometri sorularımız var. Hadi geometri sorularımızı da inceleyelim. Dik üçgen sorusu standart her sınavda gelinen sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Diklikleri atıyorsunuz, dik üçgenleri oluşturup yapıyorsunuz. Evet, burada bir üçgende açı sorusu var. Üçgende açı sorusu var. Ondan sonra burada bir tane benzerlik sorusu var. Dik üçgenli benzerlik sorusu var. Bakın burada bir tane çokgen sorusu. Burada bir tane çember sorusu. Ondan sonra burada yine bir çember sorusu daha. Sonra geldik. Burada bir tane analitik geometri, doğrunun analitiği. Evet, burada yine bir analitik geometri. Burada bir tane dönüşümler geometrisi. Burada bir tane de silindir sorusu var. Yani geometride iki tane analitik geometri bakın. Noktanın analitiği ve doğrunun analitiği iki tane bunlardan gelecek. Bir tane dönüşüm gelecektir. Katı cisimlerden iki tane gelebilir. Burada bir tane çıkmış ama katı cisimlerden iki soru gelebilir. Sonra çemberden iki tane.
Burada ne var arkadaşlar? Bir tane çokgen sorusu var. Ondan sonra bir benzerlik, bir tane açı, ee, bir tane de dik üçgen sorusu var. Geometrilerde bu şekilde. Şimdi o zaman şöyle toparlayalım. Toparlayalım. Biz o zaman ilk on iki soru, ilk on iki soru neden oluşuyor? on tanesi T Y T kalıbıyla, iki tanesi de neyden oluşuyor arkadaşlar? Karmaşık sayı. İlk on iki sorudan sonra, ilk on iki sorudan sonra karşımıza ne geldi? İşte bir tane parabol geldi, iki tane polinom geldi, ikinci dereceden denklemlerden geldi, dizilerden iki soru geldi, bir tane binomdan. Soru sayısı fazla olan konuları söyleyelim. Logaritmadan üç soru geldi, trigonometriden dört soru geldi, dizilerden iki soru geldi, bir soru permütasyon kombinasyon olasılık, permütasyon kombinasyon, bir soru olasılık, bir soru da binom oldu. İşte çok zor olmayan bir sınavdı arkadaşlar. Bu yıl sınavın zorluğu nasıl olur bilmiyoruz ama e, eleyici soru sayısı üç dört tane eleyici soru yapıp diğerlerini kolay orta düzeyde yapmalarını beklediğimiz bir yıl olacak diye düşünüyoruz. T Y T de yine aynıydı. iki bin yirmi yılının T Y T'si de A Y T'si de çok zor sınavlar değildi. İşte siz de çalışmalarınızı yaparken konuları gördünüz, zorluk seviyelerini de gördünüz. Böyle çok gözünüzde büyütmeden A Y T olayını çok kısa bir sürede de halledebilirsiniz. Zaten bunlarla ilgili çalışmalar da yapacağız. Güzel kısa tekrarlarımız falan. Ee, başlayacaktık aslında, programlarını da yayınlamak üzereydik ki o felaketle karşılaştık. Ama bir dahaki hafta sizleri toparlamak için bir şeyler yapmaya çalışacağız. E, masanın başına oturamıyoruz diyorsunuz. Masanın başına oturmanız için böyle akşamları böyle Pomodoro falan diyorlar ya onları. Böyle canlı yayınlar falan yapalım mı? Böyle dört saat ben de oturayım burada masanın başında. Çalışmasam bile ben de oturayım. Sen de çalışmasan bile masanın başında otur. En azından masanın başında oturma alışkanlığını yeniden kazanacağınız zamanlar yavaş yavaş gelmeye de başlasın. Ama ne diyoruz? Ee, bu acıyı da unutmadan sürekli yardımlara koşarak ve bunlardan ders çıkararak güzel bir şekilde e, devam edeceğiz. E, deprem bölgesindeki arkadaşlarımız geleceğim. Ellerinizden tutacağım, yüreklerinize dokunacağım, merak etmeyin. E, deprem bölgesinden dışarı çıkan arkadaşlarımız da var. Onlara da e, elimizden geldiğince destek olmaya çalışacağız. Tekrar ölmüşlerimize böyle Allah'tan rahmet diliyoruz. E, dualarımız hep onlarla. Böyle hasta olanlarımız da var. Onlara da e, acil şifalar diliyoruz. Ve ve Türkiye'nin birçok yerine dağılmış, şu anda iş arayan, ev arayan, eşya arayan bir sürü kardeşlerimiz, abilerimiz, annelerimiz, babalarımız var. Lütfen, lütfen onlara yardım edelim. Tamam mı? Bizler de yine elimizden geldiğince yardım etmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.